Şahsıma uygun görülen bu diplomayla bana verilen onuru en iyi şekilde koruyacağıma, yüklediği sorumlulukların, tanıdığı hakların her an bilincinde olarak, hangi koşul altında olursa olsun, onları iyiye kullanacağıma, ülkeme ve insanlığa yararlı olacağıma, şahsımın ve milletimin onurunu yükseltmeye ve yüceltmeye çalışacağıma, Türkiye Cumhuriyeti yasalarına ve Atatürk ilkelerine sadık kalarak yurduma hizmet edeceğime, namusum ve şerefim üzerine and içerim. Hiç dağılmıyorsunuz Haydar Hocam, okulumuzun selfie üstadı. Mezunmuşum gibi beni de bir çeker misin şunların önünde Haydar Hocam? Evet, kepimi getir Sebastian, bana bir kep verin. Tamam. Haydi Haydar Hocam. Ha? Boydan alır mısın beni? Hep böyle dalga geçiyorlar ya ben de. Boydan al hocam, biraz uzun çıkayım. Teşekkür ediyoruz. Şimdi hazırladığımız mezuniyet şarkımız var. Ama şarkımız başlamadan önce ben tekrar anne ve babalarımıza küçük bir hatırlatma yapacağım. Şeyle hem de oturmaya mı geldik efsanesi var ya, o klişeyle yapacağım. Şimdi sizin için bir şarkı hazırladık. Şarkımızı hep beraber söyleyeceğiz. Bizler şarkımızı söylerken sizin de bizlere eşlik etmesini tekrar önemli rica ediyorum. Bu son sınavınız, dinle burayı 12'ler. Bu son sınavınız. Tamam? Şarkıya çalışın gelin dedim. Vallahi yakarım güzel söyleyemezseniz. Evet. Şarkımızı söylerken anne ve babalarımız da bizi yalnız bırakmıyor. Ve mikserin başında Hayri Hocam. Ver coşkuyu Hayri Hocam.
Olmaz olsun cüzdanımda milyonlar, kalbimde sevgin oldukça. Zenginlik, mal, mülk, para neye yarar, yanımda sen olmayınca. Bazen neşe, bazen keder, hayat böyle geçip gider. Tatlı günler, acı günler, bir yastıkta hep beraber. Altın, gümüş, pırlanta, zümrüt, sedef, yakutla kim mutlu olmuş dünyada? Bir tek içten gülüş, bir tatlı söz, bir öpüş, sevdalı bir tek bakış yeter bana. Altın, gümüş, pırlanta, zümrüt, sedef, yakutla kim mutlu olmuş dünyada? Bir tek içten gülüş, bir tatlı söz, bir öpüş, sevdalı bir tek bakış yeter bana. Olmaz olsun tek dikilmiş ağacım, kalbimde sevgin oldukça. Neye yarar olsa da altın tacım, yanımda sen olmayınca. Bazen neşe, bazen keder, hayat böyle geçip gider. Tatlı günler, acı günler, bir yastıkta hep beraber. Altın, gümüş, pırlanta, zümrüt, sedef, yakutla kim mutlu olmuş dünyada? Bir tek içten gülüş, bir tatlı söz, bir öpüş, sevdalı bir tek bakış yeter bana. Altın, gümüş, pırlanta, zümrüt, sedef, yakutla kim mutlu olmuş dünyada? Bir tek içten gülüş, bir tatlı söz, bir öpüş, sevdalı bir tek bakış yeter bana.
Eğitim anne dizinde başlar. Ayrılıklara, yeni başlangıçlara hazır mıyız? Yepyeni dostluklara, yepyeni kışlara, baharlara hazır Mıyız? Kanatlanmaya hazır mıyız? Zorluklarla mücadeleye hazır mıyız? Düşündüğü gibi davranan, inandığı gibi yaşayan, içten, huzurlu, fark yaratan insanlar olmaya hazır mıyız? Özgür ve adaletli bir dünya kuracak yetişkinler olmaya hazır mıyız? Şimdi hep birlikte keplerimizi havaya fırlatacağız ama milaçlar patlayacak. Önce bir çeki düzen veriyoruz şöyle kendimize hemen. Cübbeleri düzeltin, kepler. Kepleri tak fırla. Ha, kepler takıyormuş gibi yapsanız da olur canım. Evet. Evet, şimdi keplerinizi tutuyorsunuz ve kepinizi ulaşmayı hedeflediğiniz en üst noktayı düşünerek en yükseğe doğru. Burada sakın atma. Burası değil, tam sayacağız da. Tamam, cümleyi tekrar alıyorum, sakın atmayın burada. Ve kepinizi ulaşmayı hedeflediğiniz en üst noktayı düşünerek en yükseğe doğru atın. Hep birlikte sayıyoruz. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dağılma, dağılma buradan. Pasta keseceğiz canım, dağılma.
Sen burada oynuyorsun, baban oturuyor. Büşra'nın babasını sahneye davet ediyoruz alkışlarla. Altı parmak babanın abi. Evet İdris abi. Başka birisi çekebilir. Seni de kızımızın yanına alalım lütfen. Kızımızın yanına alalım. Meltem Koleji Anadolu Lisesi Okul Müdürü Mesut Hocamızı da sahneye davet ediyorum. Mesut Hocam. Mesut Hocam sizleri de bekliyoruz.
Kübra Hocam plaketi aldın. Seni pistte görmek istiyoruz. Öğrencilerimizin yanında görmek istiyoruz.
Hediye Hocam oturmaya mı geldik? Hediye Hocam. Hediye Hocam oturmaya gelmedik. Lütfen sahneye. Evet Hediye Hocam sahneye oturmaya gelmedik lütfen. Aferin Şerif Hocama. Fatih Hocam seni de hayat istiyor. Çekmesi değil oynaması. Hadi Fatih Hocam. Halayların kralı geliyor. Fatih Hoca geliyor. Halayların kralı.
Dere boyu kavaklar, dere boyu kavaklar, açtı yeşil yapraklar, açtı yeşil yapraklar. Ben sana doyamadım, ben sana doyamadım, doysun kara topraklar, doysun kara topraklar. Aman kızı, çeçen kızı, sen aklar giy ben kırmızı, çıkalım dağların başına, sen gül topla ben nergizi. Hadi kızım yandan yandan yandan, biz korkmayız ondan bundan, hem atandan hem babandan, biz korkmayız jandarmadan.